Arkadaşlar herkese merhabalar, ben Eda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir küçük bir video çekeceğim arkadaşlar. Ee, dedikodu. Ee, başımız dedikodu. Ee, umarım beğenirsiniz. Bu arada e, maalesef ki çatımızda tadilat var. Onun yüzünden matkap sesleri gelebilir. Sizlerden çok özür diliyorum. Hadi videoya geçelim. Ah. Kanka iyi misin? Ee, Evet evet birazcık tırnağımı kırdım da. Ha tamam, hadi bay bay. Alo kanka, biliyor musun? Şeyma'nın bacağı kırılmış. Ne? Kapat kapat. Alo kanka, biliyor musun? Şeyma balkondan düşmüş, hastanedeymiş. Ne? Kapat kapat. Alo kanka, biliyor musun? Şeyma'ya dört araba aynı anda çarpmış. Ne? Kapat kapat. Alo kanka, biliyor musun? Şeyma'yı uzaylılar kaçırmış. Ne? Kapat kapat. Alo kanka, sen ölmedin mi? Yok ya, ne ölmesi? E bana ıı, Cansu dedi ki seni uzaylılar kaçırmış.